Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili aslanlar. Eylül ayı kahve falımıza niyetlendik. Şöyle bir dış kısmına bakayım istiyorum. İlk olarak şöyle bir korkularla ilgili bir durum var. Korkularınızı yenebilirseniz ya rüyalarınızda ya da böyle iç dünyanızda kendinizin ve bilinçaltınızın belki daha önce yaşadığınız bazı olaylarla ilgili oluşturmuş olduğu bir korku dünyası hissettim. Bu da çok aslında başkasına komik ve tuhaf gelebilir ama sizin için çok değerlidir. Belki siz bilmeden, aileden işte yetiştirildiğiniz yıllardan, çocukluktan itibaren bazı şeyleri kafanızda oturttuğunuz şekliyle bu duruma gelmişsinizdir. Yani şunu <laughs> söylemek istiyorum daha doğrusu. Korkularınızı yenebilirseniz efsane bir şey çıkacak ortaya. Yani sizi şu an hayatınızda engelleyen bir şey varsa, hayallerinize gitmekten alıkoyan bir şey olduğunu hissediyorsanız ve diyorsanız ki ya evet bir şey beni tutuyor, bir şey beni ben olmaktan alıkoyuyor diyorsanız evet bu korkularınız. Yani örnek veriyorum, işte dışarı şu saatte çıkarsam bir şey olur. İşte evimi iyice kilitleyeyim, kapı pencere kapatayım, hırsız girer. İşte aman hayatımdaki kişiye sımsıkı işte sahip çıkayım, biri bir şey yapar, biri işte zarar verir, aman korumalıyım. İptal, iptal, iptal diyelim bu tür düşünceler için ama hani artık hani ben birkaç örnek verdim ama bunun gibi onlarcasını sayabilirim. Kiminize göre birkaç tanesi vardır, kiminize göre hepsi. Ancak bunların hepsinden bir anda kurtulabilir misiniz? İsteyen, dileyen, hele bir aslan burcu olmuş olmanızdan kaynaklı tabii ki çok çabuk bir şekilde sonuç alabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken onlarla yüzleşmek. Tıpkı nasıl bir yemeği ilk yapan kişi soğan doğramayı bile bilmez ama sonra 5, 10, 20 kezden sonra nasıl ustası olur değil mi? Yıllar geçtikten sonra daha doğrusu ustası olur. Aynen korkularımızı yenmek de buna benziyor. Çok, çok gerçekten böyle basitmiş gibi anlatıyor olabilirim ama gerçekten bir süre sonra çok komik geliyor. Ya ben bundan mı korkuyormuşum, bunu mu korku olarak görmüşüm diyebileceksiniz. O yüzden sizi engelleyen, sizi belki bir yere gitmekten alıkoyan, hayatınızı böyle çok böyle özgürce yaşamanızı, hayatınızdaki kişiye özgürce yaşatmanıza engel olan korkularınız. Gerçekten bu ciddi bir konu. Bence Eylül ayında siz bunlarla yüzleşeceksiniz. Ya kabul edeceksiniz yükselmek için ya da yine o korkularınıza gömülebilirsiniz. Kendi seçimlerinize bağlıdır. O yüzden bu fincanı izliyorsunuz, dinliyorsunuz. O yüzden bizler astrologları dinliyoruz, fal bakanlara bir kulak asıyoruz, sevdiklerimizi dinliyoruz değil mi? Hepimizde bir acaba şunu da yapabilir miyim? Şunu da öğrenebilir miyim? Ya da kişisel gelişim videoları ya da okula gidiliyor, öğretmenler vesaire. Eğer gerçekten sözüme değer veriyorsanız korkularınızla yüzleşin, olur mu? Yani onları bir şekilde yoluna sokma yöntemini karşınıza çıkaracaktır Yaradan.
İnancınıza göre meditasyonlar, ister yani dua, inancınız dualar yönündeyse öyle yapın. Bilinçaltı temizlik çalışmaları yapın. Meditasyon çalışmaları yapın gibi gibi bakın. Çünkü burada endişenizi görebiliyor musunuz? Yüz ifadenizde bir endişe var. Karşınızdaki kişi çok cesaretli. Oysa ki bir aslanın cesur olması gerektiği düşünülür. Ama siz böyle birazcık böyle pohpohlanmaya, birazcık böyle yüce, kendinizi bakın kendi motivasyon kaynağınız olmaya ihtiyacınız var. Birisinin onayına ihtiyacınız yok. Tamam, herkes hayatında 3 kişinin onayına ihtiyaç duyar. Anne, baba ya da eş veya 3 değer verdiği kişinin. Ama burada eğer vücudunuzda ödem biriktiyse, kilo artışı olduysa, kilolarınız bir türlü gitmiyorsa bir şey bir şey bir şey, tamam mı? Ama biriyle kendinizi kıyaslamanız gerektiği gözüküyor. Şimdi uzmanlar diyor ki kıyaslama mutsuzluk yapar ama dönem dönem de bazen gaza gelmek gerekir. Hani diyelim ki bu dönem çok böyle kendinizi bıraktınız, psikolojik olarak üzgünsünüz mesela diyorum, tamam mı? Örnek veriyorum bütün insanlar için. O sürede şey diyebilirsiniz ya bak o arkadaşım başarmış, ben de başarabilirim. He, çok kolaymış aslında. Bir işi bir kere birisi yapıyorsa ben de yapabilirim kafasına girmek zorundasınız. Kendinizi ayağa kaldırabilmeniz için, tamam mı? Yani yoksa bu her zaman tavsiye edilen bir şey değildir. Kişi kendisinin en iyi versiyonu olmalıdır tabii ki. Kendisiyle yarışmalıdır ama bazen bu yeterli gelmeyebiliyor. Kalp çakranızı aktive etmeniz gerekiyor. Eğer hayatınızda böyle bazı tıkanıklıklar yaşıyorsanız kalp çakrası ile ilgili ben öyle hissettim. Yani tüm çakralarınızı aktive edin, temizleyin. Ama burada birazcık daha kalp çakrası ile ilgili olduğunu hissettirdi bana. Evet, şimdi iç kısmına bakalım. Biraz utangaçlık yine hissettim. Bir işle ilgili, bir para işiyle ilgili. Mesela böyle bir işle ilgili uzmansınız, tamam mı? Bir şeyi satmak, almak, yapmakla ilgili uzmansınız ama bir başka işte para getirecek onu biliyorsunuz ama ona girişemiyorsunuz. Çekiniyorsunuz, utanıyorsunuz gibi hissettim. Para kazandığınız, çok para kazandığınız bir işiniz varsa ya da orta derecede, onu nasıl başlangıçta nasıl yaptığınızı bir hatırlayın. Tıpkı bu işe de öyle girişin. Çünkü sizin 4-5 kanaldan birden para kazanma durumlarınız söz konusu. Çok kalabalık, bir kalabalık bir ortam. Belki bakın network marketing olabilir. Belki bir ne bileyim çok kalabalık. Belki tayininiz çıktı bir yere, görev için gittiniz. O kısım kalabalık. Belki bir hastane, bir okul, bir ne bileyim bir askeriye, bir şey bir şey, tamam mı? Örnekler verilebilir. Böyle bir kalabalıkta bir böyle bir Ya da bir sınava gireceksiniz. Çok hayatınız boyunca 30 yıldır istediğiniz bir mesleğe sahip olacaksınız. O sınav öncesi mesela korku, panik olabilir. Bu tür durumlarda biraz böyle kendinizi geri çekiyorsunuz. Ya tam başaracaksınız aslında, diğer insanlardan hiçbir farkınız yok. Hatta fazlalığınız var yetenek olarak. Ama korkunuz kendinizi geri atmanıza sebep olmuş olabilir hatta. O yüzden Eylül ayı içerisinde ola ki mesela böyle bir ortama girerseniz, biraz böyle tedirgin olursanız, heyecan basarsa, kas katı kesilirseniz beni hatırlayın ve deyin ki hani evet doğru, gerçekten öyle hissettim, değil mi? Ve şu sözlerimi uygulayın lütfen. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. O panik, o stres bir 5-10 kere, 20 kere, 30 kere söyleyin. O heyecanınız da gidecek. Topluma karşı konuşma korkunuz da hafifleyecek. Bu tür kişisel gelişim videolarından çok destek alabilirsiniz, onu söyleyeyim. Toplum içerisinde böyle daha çekingenseniz ama sevdiklerinizin yanında coşuyorsanız, çok güzel konuşabiliyorum diyorsanız birazcık daha buna ihtiyacınız olduğunu hissettim. Hepiniz için değildir tabii ki. Bir kısmınızla uyumlanmışızdır. Hepinizi tenzih ederim. Tabii ki çok kendini, korkularını aşmış kişiler vardır aranızda ama hepimizin de ufak tefek korkuları var tabii ki. Bembeyaz böyle bir yunus balığı geldi gözümün önüne, muhteşem. O kadar huzur verdi ki bana, bir işinizde inanılmaz büyük bir nasip geliyor size. Harikulade. Yani ben hayranlıkla izliyorum şu an o görüntüyü. Çok güzel. Hayatınızın en güzel yıllarına adım atacaksınız. Harika bir şey. İnanın yani çok uzun zamandır böylesine güzel bir şeye rastlamamıştım ve bu da hiç aklıma gelmezdi bir burçta çıkacağı. Hani izleyen özellerde çıkıyordu, çıkar diye düşünüyordum ama çok nasiplisiniz, çok kısmetlisiniz. O yüzden her gün deyin ki ben çok şanslıyım, çok şanslıyım. Nasip sizin kapınıza doğru geliyor. Yeter ki korkularınızı yenin, kendinize güvenin, oturduğunuz koltuktan kalkın ve bedeninizin o enerji sirkülasyonuna izin verin, geçişlerine, çakralarınızı temizleyin ve birazcık daha hani başka bir fikre açık olmanızı rica edeceğim. Hani benim fikirlerime ya da bir başkasını ya bir kere uygulayayım ya, bu kadın bana zehir iç demedi ki yani. Dedi ki çakralarını temizle. <laughs> Yani o yüzden bunu uygularsanız çok sizin adınıza mutlu olacağım. Tabii ki diyeceksiniz ki öyle bedavadan Yunus gelir mi? Bakın şu kısımdakileri görüyor musunuz? Kıskanç bakışları, nazarlı bakışları. Zaten genelde sizi etkileyen de büyük ihtimalle bakışlardır. Ya çok para kazanmışsınızdır, göze gelmiştir. Ya çok güzel olmuşsunuzdur, sportif bedeniniz vardır, güzel böyle şatafatlı giyinmişsinizdir, göze gelmiştir gibi gibi konuşabiliriz bu durumlarla ilgili. O yüzden kendinizi lütfen nazara karşı koruyun. Üzerine de ezan geldi. Biraz mola verelim.
Evet, tabağı da konuşacak olursak şöyle bir hissiyata vardım. Biraz daha üzerinizde baskı oluşturmuş olan bir kişiliğin, o kişiliğe karşı, yani bu anneniz, babanız, sizi büyüten kişi ya da sizin işte büyüme evresindeki döneminizde yaşatılan bazı durumlarla ilgili bir öfkeniz var. Ve zaman zaman bu öfkeniz ortaya çıkıyor. Yani ya da işte kayınvalideniz olabilir, bu kişi eşiniz olabilir. Sadece büyütülme değil, işte tam böyle mutluluk çağınızda evliliğin ilk zamanlarında yaşadığınız sıkıntılar olabilir. Örnek veriyorum. Ya da iş hayatınıza işte ilk defa başladığınız yıllar olabilir. Bu kişilerle ilgili travmanız 10-15 yıl sürmüş, hala sürüyor gibi geldi bana. O yüzden hani her zaman izleyene özellerde affetmek kendinizi özgür bırakmaktır diyorum ya, kendi hayatınıza iyiliktir. Yoksa affedince o insanların hayatlarında kolaylık oluşturmuyorsunuz. Kendi hayatınızdaki blokajları temizlemiş oluyorsunuz. Çünkü varsayalım ki ben işte birini hiç affetmedim. Yani eğer öyle olsaydı bu kadar hayatıma güzellik, kolaylık ve çok güzel işler çekemezdim, biliyor musunuz? Takılı kalırdım, derdim. Aa, Allah onun cezasını versin, onun belasını versin, o bana bunu etti, şu bana bunu etti. İnanın takılı kalırdım ve ölünceye kadar da hiçbir şey yaşayamazdım. Yani hep her gün onu düşünürdüm. Onu örnek kendimden verdim. Veya günlük hayatıma devam ederdim ama hani hep böyle üzüntülerle işte bütün gün sıkıntı, stres, hastalık yapardım. Ve travmalarımız hastalığa da sebep oluyor. Biraz bana boğaz çakranız, yani nefes kısmınız, ifade kısmınız. Çünkü siz kendinizi ifade ettiğinizi zannetmişsinizdir ama ifade ediş şekliniz yanlış olabilir. Hani hakkınızı alamadığınız için o insana öfkenizi kusuyorsunuzdur ama hiçbir anlam ifade etmiyordur o kişiye karşı. Diyordur ki aman 40 yıl önceki şeyi de söyleyip duruyor. Ama oysa ki o sizin için çok değerli bir durum. Onun hakkını almaya çalışıyorsunuz. Mal varlığınızı hakkını, mirasınızın size düşen kısmını ya da size yaşatılamayan hayatın hakkını gibi gibi, tamam mı? Bir sürü hakkınız kalmış sizin için. Ya da kardeşiniz sizden daha çok kullanmıştır size verilecek hakları, örnek veriyorum. Ama siz de belki size öyle geliyordur. Kardeşiniz de başka bir yönden eksik hissediyordur kendini. Şimdi herkese göre farklı durumlar vardır. O yüzden sizden ricam Eylül ayınızı, bakış açınızı değiştirin. Değiştirmek durumunda kalacaksınız zaten, öyle gözüküyor fincandan. Bunu yaparsanız hayatınıza temizlenmiş o blokajlar açılacak ve bolluğun, bereketin, korktuğunuz işlerin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Kolay aktığını göreceksiniz. Ve kabul ettiğiniz, belki bundan 3-4 ay önce asla kabul etmem dediğiniz şeyleri kabul ettiğiniz için hem kilolarınız kolaylıkla gidecek, hem sağlığınız yerine gelecek, hem de dediğim gibi hayatın çok farklı bir tarafını da görmüş olacaksınız. Hani Ne diyeyim? Bunlar geçti içimden. Çok güzel bir Eylül geçirin. Hoşça kalın.